Hadi gel yemeğe.
Tamam geliyorum.
Sen konuştun mu anneannenle, gönlünü aldın mı?
Niye, ne yaptım ki gönlünü alacak?
Çimencim, kırıldı ya sana geçen akşam.
Yani her dediğine evet dersek iyiyiz, demezsek kötüyüz.
Ne yapalım Çimencim? Anneannene karşı hep birlikte birleşip tavır mı alalım? Onu bu yaştan sonra ne kadar yanlış olduğunu mu anlatalım, üzelim mi?
Ya hayır öyle demeyelim tabii ki de ama o da biraz idareci olsun.
Çimencim, bu evde idari işlerden sorumlu müdür benim. Bir evde herkesin bir görevi vardır. Bu görev de bana ait. Yani herkesi idare etmek zorunda olan kişi benim. Ha bu güzel bir şey mi? Hayır, değil. Bazen o kadar zor ki. İstiyorum birileri de beni idare etsin bir gün ama olmuyor.
Ya anne sen de öyle deme şimdi.
İnsanlar yaşlandıkça çocuklaşır. Anneler çocuklarına bakar. Sonra çocuklar da annelerine. Hayat böyle bir şey Çimen. Hadi gel içeri. Anneannenin gönlünü al. O büyük. Hadi.
Tamam. Bağırma kız.
Ödümü patlattın cadı. Bana bak, okuldan geldin yüzünü göstermedin. Neredesin sen?
Sorunlarım var benim. Ergenim ben.
Yok ya. Ay yerim senin ergenliğini ben cadı cadı.
Sen bana küsmüşsün, kırılmışsın sen bana.
Evet.
Sen bana küsemezsin, kırılamazsın. Çünkü bak bir elma düşün.
Ya. Hı.
Düşündün mü? Biz seninle o elmanın iki yarısıyız. Yani sen bana küsemezsin, alınamazsın.
Ay yerim seni anneannesinin bir tanesi, bir tanesi canımın içi. Hadi gel bakalım.
Hadi gel.